Benim anneannem ilaçlarını düzmüş.
Ha.
Yatar mıymış?
Ya ya yanaşma.
Çok mu hastaymış? Bak ölüyor öksürükten.
Anamı yanaşma Rümeysa, oradan yok, oradan uzaktan konuş.
Ölüyor öksürükten.
Ne oldu, kaburgaların tutmuyor mu hala?
Ay kaburgalarım çok kötü. Yatıyorum da kalkamıyorum. Bu sağ tarafım çok kötü.
Bir hafta sürüneceksin mi böyle?
Sen sağ tarafının üstüne yapmıyor musun?
Evet, bir hafta. Arada bir sağ kolumun üstüne yatıyorum da böyle tutup kalkamıyorum.
Ha.
Arada oturuyorum.
O zaman yatıp kalıyor. <laughs>
Arkadaşlara cevap veriyorum, işte yorum yazıyorum. Falan filan yani.
Video izle, otur o yattığın yerden kalkma, video izle habire.
Evet benim gibi ben bazen uzanıyorum hop.
İzliyorum işte. Video izliyorum işte, yatıyorum, yazıyorum.
İlaçlarını düzmüş.
Yattığım yerde.
<laughs>
Baban da gelmiş kız. Yatma oldu bana.
Sen de mi geldin baba?
Aa ne ara ışınlandı?
Baban, baban geldi de bugün niye yoruldu baban, onu anlayamadım.
Hiç yoktu bile orada ya. Ne ara gel?
Yaşlandın o yüzden olabilir mi?
İş bitti mi bugün?
Aa dedem orada yoktu, o koltuk boş. Ne ara geldi acaba oraya?
Rümeysa seni özlemişler.
Işınlandı sanırım.
Soruyorlar, selam ver Rümeysa.
<laughs> Ne diyeyim?
Nasılsınız de ablalar, teyzeler.
Hey! Hello gençlik.
<laughs>
Babana soğumadan yemek verin, hazırlayın. Getirin önüne tabak.
Evet padişah.
Niye? Sen işe yaramıyor musun artık?
Evet padişahımız geldi.
Ya yaşasam öyle yaşıyorum.
Onun önüne düzün.
Ay tepemde ne Allah'ım tepeme inecek.
Bir hafta iş göremez raporu mu aldın?
Evet.
Anneliğin öyle iş göremez raporluğu yok.
Bak ilaçlarımı düzenledim.
Evet.
Gördün mü ilaçlarımı?
Sen mi yaptın?
Evet. Kim yapacaktı başka benim ilaçlarımı?
Annemle biz düzdük.
Sabah beri kız gelecek gelecek bekliyorum. Ancak geldi.
What?
Ama
İlaçlarını sen mi düzenledin? O sepet her yerden ilaç kutusu çıkıyor. Her yerden ilaç kutusu çıkıyor.
Annemle biz yaptık ya.
ya bak ben nasıl yağladı kurban şuraya bak manyak işte ya. He. Kızım ama geldi, karnımı doyurdu en azından.
Karnımı sen doyurdun. <laughs>
Yemeği o yaptı. Biz yapmadık bir.
Ya bir susun ya.
Ay yazık, senaryoyu bozdu.
Ay ikisi de Allah cezanızı vermesin. İzledin mi herif sen benim videomu bugün? Tepemden çık Rümeysa. Aa bunlar ne hastaya saygıları var ne bir şey. Aynı yerde sabit dur kızım.
Kafanda değil, koltukta çocuk ya.
Nasıl tepeme gelip duruyor.
<laughs> Çıkıyor.
Ya.
Fatura yüz yirmi iki lira.
Uyu. Uyu uyu.
Ne faturası?
Gumi gumi gumi.
Sefa Seren.
Kız ne faturası yüz yirmi iki diyor.
Sefa, Sefa Seren diyoruz da.
Sefa Seren kim baba?
O kim o? Ne faturasıymış?
Ver bakayım.
Git sen çek biraz Rümeysa. Deli gibi değil tabii.
Sefa ne oluyor?
Ver de bakayım, ver telefonu.
Elektrik mi?
Setaş'tır o, Sefaş.
He. Onu ödedik ya, yeni ödedik de.
Yani Sefa şey.
Sefaş ya, Allah'ım Sefa diyor kim diyor ya.
Bak o ne yapıyor ya.
<laughs> Sefa diyor ya.
Tamam da şey, e, yeni ödemedik onu biz.
Elektrik faturası o Sepaş.
Ama biz yüz otuz altı ödedik.
Geliyor işte, gelir öyle.
O gelmez şimdi ödenme, nasıl gelir?
Babama niye mesaj geliyor? Otomatiğe mi bağlamış?
Oradan ödüyoruz ya, ondan mı bilmiyorum.
Senin telefonundan ödüyoruz. Ha, onda da vardı değil mi?
Tamam da yeni ödedik yüz otuz altı lira. O ne diyorum sana?
E fatura gelmiş gene.
Gelemez daha fatura.
Dokuzuncu ay yirmi üçünde.
Ne yapıyorsun kızım?
Dokuzuncu ayın kaçı?
Kızım.
yirmi üçünde.
E ödedik işte biz onu dokuzuncu ayın yirmi üçünde yirmi, yüz yirmi iki diyor Yasemin o.
Eski faturaya bakıyordur belki.
Kaç lira?
Dokuzuncu ayda değil mi şimdi?
E sen kaç ödedin Yasemin? Ödedik ama biz onu.
Biz dokuzuncu ayda
yüz otuz altı lira ödedik biz elektriği ya.
Biz dokuzuncu ayda değiliz ki.
O zaman bizim değil o fatura.
Anne biz dokuzuncu ayda Dede biz dokuzuncu ayda değiliz.
Senin nasıl değil ya? Ben bakarım bir daha.
yüz yirmi iki ise biz onu...
Sen başkasının faturasına mı girdin acaba? Ne yaptın?
Anne biz dokuzuncu ayda mıyız?
E bayram sobacınınkiler hep bana geliyor bayram sobacı.
Tamam, ad üstünde değil de o yüzden.
O zaman senin değil o.
E, adamın adına.
İşte o da o da buraya geliyor, o bildiri de geliyor.
O zaman o bizim.
O senin ama <laughs> Bayram Sobacı diyorsun da adam rahmetli oldu. Onların adına olduğu için o yüzden geliyor. Elektrik onların adına geliyor yani.
Uyu, uyu bak.
İyi neyse kızım hadi. Yeter o kadar. Hay ben, beni bir kaldır Rümeysa gel. Kalkayım buradan.
Ay sen nasıl yatalım?
Niye öbür tarafına yatmıyorsun? O taraftan kalkamıyorsun.
O tarafa kalkamıyorum. Ay.
Bu arada
Çocuğum.
Ay.
güçlüyüm. Bir iç gücüne sahibim.
Ana. Anam anam sağ kolum çok kötü hissettim.
Hadi görüşürüz. Hayırlı günler. İyi günler. Annem böyle hastalığı bir hafta uğraşacak.
Ha, bir hafta evet. Bir hafta.
Hadi bay bay.
Bir şey diyeceğim.
İyi hadi.